Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockmango hesabı tanıtacağım sizlere. Bu ne? Şeyler veriyor. Uy, çok severim. Çok severim. Ay, çok severim. Buna bir şey geliyor mu? Bir şey değil mi? Çok severim. Oha, bir şey geldi bana. O bu odası yemin ederim. En sevdiğim yüz geldi bana şu anda arkadaşlar. Bu videoda bunlar ben diyor ki. Ha. Color Pro gözüktürdü. Bug'dan. Dur size bir tane yüz göstereceğim arkadaşlar. Bu yüz çok seviyordum. Bende yoktu. Dur takayım bu yüzü. Yani bu yüze dolaşırım ya. Bu yüz çok güzel. Hmm. Ama bu da var da bu bir başka. Yani ben buna dolaşırım yani. Severim. Şimdi arkadaşlar elbiselerden başlayalım. Değerlerini falan şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi bakın şu gördüğünüz baş setlerden biri. Şu zaten değersiz arkadaşlar, bilirsiniz. Bu da değersiz. Bunlar değersiz şeyler. Şunlar. Şu arkadaşlar altı bin para değerinde. Yani değerli değil o kadar çok bana. Bu değerli arkadaşlar çünkü bunu klandan alıyorsunuz uğraşarak. Maaş yapıyorsunuz birkaç şey. Bunu da klan paralarıyla. Bunun zaten değerli olduğu olmadığını hepimiz biliyoruz. Klan parasıyla bile değersiz. Bu da altı bin para, bu da altı bin para, bu da altı bin para biliyorsunuz. Bu da altı bin para. Bunlar değersiz. Bak bu güzel ama bu da altı bin para. Bunu sezondan aldım arkadaşlar. Bu değerli yani. Az bulunuyor diyebiliyorum. Bu da etkinlikten aldım. Bu zaten bunun seti var arkadaşlar. Dur giyeyim bunun setini. Bunun setinin sezonu vardı. Ben ayakkabısını alamadım bunun. Bir sezon vardı. Hatta bunun dansı var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Dur takayım bunun dansını. Nerede bunun dansı? Heh. Bu dansla birlikte böyle güzel bir hesap oluyor mu? Böyle bir seti var arkadaşlar. Bu set artık kalktı. Bu da bu seti birlikte geliyordu arkadaşlar. Bunun da bir tane seti kombini var. Dur giyeyim bunu da. Böyle bir saçma bir... Ben bunu sevmezdim ya. Hep bedava veriyorlardı bunu. Bu, bu değerli arkadaşlar. Dur bunu giyeyim bir. Bu set arkadaşlar. E, bayağı değerli bir set. Çünkü bunun için para harcıyorsun arkadaşlar. Ya biriktiriyorsunuz ya da para, parayla alıyorsunuz. Bu da eskiden çok değerliydi diye biliyorum. Nerede? Eskiden bu set çok değerliydi diye. Şimdi oyuna altın parayla satıldığı için değeri yok artık arkadaşlar. E, setini full gösterdim burada. Kaskını tek almadım.
Ee, arkadaşlar başka ne vardı? Şunlar değersiz şeyler gibi geliyor. Bu ikisi bana değersiz geliyor. Size gelmiyorsa kusura bakmayın. Bunun da seti var. Ee, şurada. Bu da güzel set yani, kötü değil. Bu ikisi de bedava verdiler bize. Pantolonlara geçersek zaten bu, bu üstteki beş dörtlü şunu falan saymıyorsunuz. Bu da o size dediğim dinozor setinin klan parasıyla alınan şeyin e, altı. Bu da kulüp parasıyla falan alınıyor. Aa, bu parayla alınıyor. Bu beleş yani, böyle her hesap alabilirsiniz biriktirip. Bu da pantolonu, sezondan aldım bunu da. İyisini. Devamı zaten hepsi ücretsiz veya boş. Ayakkabıları göstermeyeceğim. Çünkü ayakkabılar gerçekten boş. Yani ayakkabılara takmayın. Yani ama bunlar yani arkadaşlar durdurup bakabilirsiniz. Bunlar tek o ayakkabılardan. Mesela değerli olan, bana değerli gelen bu her zaman satılıyor ama değerli yani. Bu da değerli bir ayakkabı, sezon ayakkabısı. Eskiden en sevdiğim ayakkabı da bu olur. Artık sevmiyorum. Başlıklarda zaten klasik arkadaşlar. Şunu kullanıyorum. Dur şapkayı çıkartayım bir. Şapka nerede? Klasik arkadaşlar. Arkadaşlarım da biliyor. Ben klasik şu, şu kafamdaki şeyi kullanırım. Yani bunları kullanmam. Bakın çok var. Dur. Göstereyim mi? Şu beş, şu zaten ücretsiz, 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 ücretsiz. Bunu ben kendim paralarla aldım. Kullanmıyorum. Bunları falan geçelim. Bunlar boş. Şu da bu yani iyidir. Bu kötü değil. Bu da o para elbisesinin başlığı. Bu da güzel. Ben bunları aldığımı hatırlamıyorum. Ama iyidir. O asker setinin başlığı. Bu da kıyafeti olan set. Size göstereyim. Bunun seti. Ee, bunun seti arkadaşlar. Ee, bunlar zaten sezonlardan geldi. Bunlar bir şey demiyorum. Bunlar boş kostümler. Mesela şunu boş kostüm. Bunu seti yok. Kulaklık eskiden herkesin sevdiği, herkes bu kulaklığı görüyor musunuz? Bu dans ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Dansı durdurayım bir. Tamam. Şimdi kulaklık görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kulaklık eskiden Bedwars'ta kullanmak için herkes canı canını verip bunu biriktirip alıyor, alıyorlardı. Artık değeri kalmadı çünkü Bedwars'ta artık bunun kulaklığı gözükmüyor. Bunu da aynı şekilde. Artık kulaklık gibi şeyler gözükmüyor. Bunu kimse almadı. Çok güzel bir başlık halbuki. Bunlar devamlı zaten ücretsiz, bedava.
Gözlüklere geçersek gözlükleri zaten boş. Zaten herkes biliyor. Yuvarlak gözlük en güzel gözlük. Bunlar zaten bedava verildi. Bedava verildi bana. Bu zaten bedava diye biliyorum. Olmaya da bilir. Seti var galiba. Bu da bedava verildi. Bunu ben kendim aldım. Şimdi en sevdiğim tarafa geçtik arkadaşlar. Arkaya takılacak şeyler. Ama ondan önce şunları da göstereyim. Şimdi kuşum var bir tane. Kuş zaten setle birlikte geliyor. Bu boş. Bunu kimse sevmiyor diye biliyorum. Bu boş. Şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Benim kullandığım, bunu çok istiyordum arkadaşlar. Şu arkamdakini biliyor musun? Onun için bunu almıştım. Çünkü param ona yetmiyordu. Ee, bir tane event geldi arkadaşlar bunu almak için. Event değil, bunu almak için gelmedi. Ücretsiz şeyler için geldi. Ben de ücretsiz şeyler arasından bir tane açtım. doksan gücü B'ye geldi bana. Aldım, ben de seviyorum zaten. Bu çanta boş. Seviyorum. Bunu zaten boşuna almışım. Ben bunu seviyorum. Ben bunu takarım. Kalkan zaten klasik, herkes kullanıyor. Baltayı da ben kullanıyorum. Cadı bilmiyorum. Cadı da kullanıyorlar. Bunu kullanmıyorlar. Bu güzel kılıç da kullanmazlar. Çünkü noob kılıcı. Bir dakika. Arkadaşlar bu da zaten bildiğiniz bir set. Bu kedi çantası kimse de az kişilerde bulunuyor diye biliyorum. Bu da zaten bedava verildi ama güzel yani, bedava verilen şeyler de güzel. Bu da zaten bana bedava verildi. Bu da, bu da yani. Ben bedavacıyım. Zaten dans koleksiyonum olmasa olmaz. Dans koleksiyonu. Dansları da fulllemişim yani. O kadar az dansım var. <clears throat> Çok dansım var. Dansım az değil. Hı. Böyle. Zaten bu muz dansını almak için muz kostümünü aldım. Bunlar zaten setle birlikte geldi. Bu bedavaydı. Bu da bedavaydı. Bu da bedavaydı ve bu da bedavaydı. Şimdi eski kombinimize geri dönüp dönelim. Bu vardı. Bu vardı. Klasik kombinim benim bu. Tarz zevkime göre yaptım zaten. Ya da güzel gözükmesine rağmen değil. Zevkime göre. Kötü gelirse yapmam. Bu yüz ne anasını ya. Şunu tak bir. Bu dansı bir kere takalım değil mi? Geri de bu dansı takalım. Bu da olabilir. Bence bunu kimse kullanmıyor zaten. O yüzden şunu taksak. Ne? Ne? Hangi dans taksam? Bu zaten bunu herkes aldı arkadaşlar. Bunu ilk alanlardan biriyim. Ben ilk aldığım dans bu.
Şunun için, şu dansı için para harcadığıma inanamıyorum ama yani iyidir, kötü değil emojimiz çok. Yani koleksiyon için alıyorum, öyle hava olsun diye almıyorum. Bu dans artık sıktı. Şunu alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten bu yani böyle burun gibi şeyler var ya, ben bunları sevmiyorum. Mesela bu ne yani? Karakter öldü anasını. Arkada zaten şu ikisi tek var. Bu çok güzel yalnız. Hmm, sonra danslara geçelim de bu yüz ne? Bu ne yüzsüzlük? Böyle hesap arkadaşlar. Kötü değil yani ama iyi de değil o kadar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim karakterim gözükmüyor. Ha, klana gittiler. Bak. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Görüşmek üzere.